Dünyanın en büyük satranç koleksiyonu on üç Ekim'de Ankara'da Türkiye'nin ilk ve tek satranç müzesinde sergilenecek. Müze açılmadan önce satranç severler için gittik. Birbirinden özel satranç takımlarını inceledik.
Şöyle gidemiyorum.
Atatürk ve silah arkadaşlarına karşı Churchill ve komutanları, kahraman Mehmetçik de orada.
Generaller, İngiliz generalleri var. E, şu Çanakkale'deki e, şehitler abidesi.
Tarihte yolculuk başlıyor. Eğer siz Büyük Komutan Mustafa Kemal'in yerinde olsaydınız Çanakkale Savaşı'nı nasıl yönetirdiniz? İşte cevabını bulabileceğiniz bir satranç tahtası.
Bir tarafta e, kurtarıcımız e, Kemal Atatürk'ün şah olduğu, lider olduğu takım var. Öteki tarafta da Churchill var.
Bu birbirinden özel beş yüz kırk takımdan sadece biri.
Burası savaşta görev almış. Genel.
Dünya tarihinde iz bırakan bir gün on bir Eylül. İşte bu kez saldırının tarafları kozlarını satranç tahtasında paylaşıyorlar. Oyunda Saddam'la Bush da piyon olarak kullanılmış.
E, bugün Türkiye'de alacak satranç bulamıyorum. Hepsi e, benim koleksiyonumda var.
Akın Gökyay tam bir satranç tutkunu.
Ben satrancda aslında or, e, ortaokul birde veya ilkokul beşinci sınıfta başladım.
At var. Ben de o yüzden dedim alın diye.
Aa, atı, atı görmedim bile. Satranç bir defa oyun değil. Satrançta e, bir strateji uygulamayı öğreniyorsunuz. Yani bir satranç oyuncusu dört beş hamle sonrasının neler olabileceğini planlayabilir kafasında. Bence tüm iş adamları, tüm politikacılar satrancı öğrenmeleri lazım.
Gökyay kırk yıldır dünyanın dört bir yanından tutkuyla satranç takımı alıyor. Koleksiyonun değeri tam dört milyon lira.
Koleksiyon yapmak için değil, sevdiğim için aldım bunları. Ama adet yirmiyi geçince hanım beni evden kovdu.
iki bin on iki yılında Guinness Rekorlar kitabına giren dünyanın en büyük satranç koleksiyonu şimdi Türkiye'nin ilk ve tek satranç müzesinde sergilenecek. Ankara Hamamönü'ndeki müzede neler yok ki? Tarihteki en eski satranç takımları, özel tasarımlar. Aslı Topkapı Sarayı'nda sergilenen Osmanlı padişahlarının oynadığı satranç takımının az sayıdaki replikasından biri. yüz üç ülkenin kültürlerini yansıtan takımlar, çocuklar için tasarlanmış satrançlar. İşte hemen herkesin severek izlediği çizgi film Red Kit. Bu satranç takımında da ünlü kovboy, kötü adamlar Daltonlara karşı. on üç Ekim'de açılacak müze satranç severleri ziyarete bekliyor.
Bayramlarda artık sadece